Gündem Suriye. altmış bir yıllık Esad rejimi çöktükten sonra Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bir açıklama yaparak artık ülkelerine Suriyelilerin dönebileceklerini söyledi. Biz de Kırşehirli vatandaşlarla ilgili bu konuyu konuştuk. Biliyorsunuz Türkiye'de gündem şu an Suriyeliler. Esad rejimi çöktü ve Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan bir açıklama yaptı. Ülkelerine dönebilirler diye. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Dönmeleri gerekiyor ülkelerine. Yani gitmeleri gerekiyor. Artık önceden savaş vardı. Savaştan dolayı buradalardı. Türkiye yapması gerekeni yaptı. Bunlar da bundan sonra geri kalan zamanda ülkelerine dönmeleri gerekiyor. Yani diyeceğimiz bu.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya dönmeleri gerekiyor da şimdi burada işe giren var, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanlar var. Ya bu sistemli bir şekilde göndermeleri gerekiyor. Yığılma şeklinde olmaması lazım. Ya kim nerede nerede kalıyor? Dükkan açanlar var, şey vergiye tabi olanlar var, olmayanlar var. Hepsi büyük ihtimal gitmezler. Yüzde kırkını gideceğini düşünüyorum. altmışı kalacak burada. Oradaki düzenin nasıl olduğunu kimse bilmiyor. Sadece orada arsa sahipleri, tarla sahipleri olanlar gitmeyi düşünüyor. Şimdi gidenler onlar yani orada bir şeyler kapmak için gidiyorlar.
Bugün e, Kırşehir'de meydanda gördünüz mü bilmiyorum ama bu e, rejimin bitmesiyle ilgili de bir kutlama nezdinde bir şeyler yapıldı. Suriyeliler e, toplandı, Suriyeli vatandaşlar. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya onlar
Ya burada kutladılar.
tabi burada kutladılar da yani.
E, kutlamalar bu. Seviniyorlar ailelerinden dolayı, güvenlik amaçlı, orada kalan akrabalarından dolayı seviniyorlar. Yani gideceğiz diye <laughs> sevinmiyorlar. Sadece özgürlük için seviniyorlar. Yani kendi vatanlarına dönmek iyi bir şey. Yani kimsenin başına gelmesini kimse istemez bu işleri. Yani mecburiyetten dolayı geldiler. Giderken de inşallah boşaltırlar Türkiye'yi. Diyeceğim bu.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya gitmeleri gerekiyor. Benim tek diyeceğim budur yani.
E köylerde de nüfus oranı şey, bir de şu var. Çalışan oranları köylerdeki mandıralarda hep Suriyeliler çalışıyor. Onlar ne iş yapacak onlar da belli değil. Onlar da şimdi düşünüyorlar gitseler biz ne olacağız diye. Yani iş açığı çok açılacak bu arada. E bizim gençlik de zaten çalışmayı bıraktı bunların yüzünden. Mesela okullar tatil olduğunda her gençlerimiz bir yerlere girerlerdi. Küçükken yaz tatili harçlık çıkartmak için. Ama şimdi onların hiçbiri yok. Tekrar bunlar başlarsa çok güzel olur.
Biliyorsunuz Türkiye'nin gündeminde Suriye var. Suriye'de Esad rejimi çöktü ve e, Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan bir açıklama yaptı. Artık ülkelerine dönebilirler diye. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
E, Dönmeleri iyi olur. Hem Türkiye için de iyi olur, kendileri için de iyi olur. Oraya varmaları iyi olur ama ne zaman dönecek, ne zaman orada istikrar sağlanacak? Yani orada iki üç başlı şu an için. Yani sorun büyük. Bunlar burada bayağı gene bekler. Hemen gidemezler bildiğim kadarıyla.
Bugün de e, rejimin çökmesiyle ilgili bir mutluluk yaşadılar ve sevinçlerini meydanda bir gösteri yaparak kutladılar, toplandılar. Peki bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi oranın sorunu bizi hiç bilmiyorum ya, çok hiç alakadar etmez. Onun için de ona bir şey diyemeyeceğim yani.
Yani sevinçlerini meydanda e, gösterdiler, öyle söyleyeyim.
E, e, gösterseler ne olur yani, senin Türkiye'nin oraya bir gösteri yapsa ne olur? Oranın içinin düzelmesi önemli benim için. Değil mi? Bunlar için de öyle. Onun için artık devlet de sorunu bunlar yani, bir şey yapılacak bir şey yok.
Biliyorsunuz gündemimiz Suriye. Suriye'de Esad rejimi çöktü ve Hakan Fidan, e, Dışişleri Bakanımız bir açıklama yaptı. Ülkelerine dönebilirler diye. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi çok bile kaldılar diyorum. Ee, Aslında çok bile misafir ettik onları. Bir an önce dönseler daha iyi olur. Şimdiye kadar bahane diyorlardı. Esad zulmediyor, şöyle diyor, böyle diyor diye. Ama şimdi o zulüm de kalktığına göre bir an önce dönseler daha iyi olur. Bu kadar misafirlik yeter diyorum.
Bugün de Kırşehir'de e, rejimin e, çökmesiyle ilgili bir kutlama yapıldı. Bu konuyla peki ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi o kutlamayı yapacaklarına göre şöyle ben baktım. Hepsi genç, e, yakışıklı insanlar, hepsi büyük baba yiğit insanlar, hepsi eli silah tutan insanlar. Madem ülkelerini seviyorlardı, niye gidip savaşmamışlar da şimdi başkalarının savaşıyla kazandıkları zaferden mutluluk duyup çalı, e, mutluluk çığlıklar atıyorlar, onu da anlamıyorum yani.